Önceki gün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın verdiği tarihi müjdenin ardından enerji yönetiminde peş peşe geleceğe yönelik olarak umut var açıklamalar gelmeye devam ediyor. Öncelikle şunun altını çizmekte fayda var. Daha ilk etapta bulunan 320 milyar metreküplük rezerv milli ekonomiye çok ama çok büyük katkı sağlayacak. Enerji Bakanlığı verilerine göre 65 milyar dolarlık bir değerden söz ediyoruz ve bu daha başlangıç.
Bu ilk kuyuda bulunan rezerv çok daha zengin bir kaynağın sadece bir parçası.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dediği gibi 320 milyar metreküplük rezerv aslında buzdağının ancak görünen yüzü. Fatih şimdiye kadar 2000 kilometre karelik bir alanı taradı. Daha planlanan 8000 kilometre karelik alan daha var. Yani aranan mevcut alanın 4 katı kadar büyüklüğündeki bir alanda hala potansiyel var. Ki sismik arama çalışmalarının mimarı olan Berat Albayrak da kaynağın henüz kıyısından girdik açıklaması yaptı.
Artık ne doğu ne batı, yeni eksen Türkiye söyleminde yeni bir sürece inşallah gidiyoruz.
Üstelik sadece yeni sahalar değil, mevcut rezerv alanında da potansiyel yüksek. 320 milyar metreküp doğal gaz rezervi 2100 metre derinlikte bulundu. Daha derine indikçe rezervin artabileceği belirtiliyor. Bunun için Fatih o bölgeden ayrılmadı. 1000 metre daha derine inilecek.
Sismik veriler bize inşallah oralarda da gaz kaynağına ulaşacağımızı gösteriyor.
Bölgedeki potansiyelin Azeri gazının büyük bölümünü oluşturan Hazar Denizi'ndeki Şahdeniz sahasından bile büyük olabileceği değerlendiriliyor. Hazar Denizi 50 milyar varil petrol, 9 trilyon metreküpte gaz potansiyeli olan bir bölge. Şayet beklendiği gibi Türkiye Karadeniz'de böyle bir rezerv yakalayabilirse ekonomideki cari açık kapanmakla kalmayacak. Türkiye çok kısa bir zaman içinde net bir enerji ihracatçısı ülke haline gelecek. Peki bulunan 320 milyar metreküplük rezerv nasıl çıkartılacak? Önce kule ve platform kurulumları yapılacak. Ardından doğal gazı borulara vermek için arındırıcı bir tesis yapılacak. Son olaraksa gazın Türkiye kıyılarına çıkarılması için 200 kilometrelik boru hattı döşenecek. Boruların Zonguldak'a çıkarılması